Temsilcimiz, Türk İş İl temsilcimiz, saygıdeğer, desteğini bizden esirgemeyen sendikalarımızın değerli şube başkanları. Örgütlü olduğumuz LSG Sky Chefs işletmesi ile sendikamız arasında 1.1.2016 tarihinden itibaren devam eden toplu iş sözleşmeleri görüşmeleri, işverenin taleplerimize olumlu yanıt vermemesi sebebiyle sendikamız Genel Yönetim Kurulu tarafından 2 Ağustos 2016 tarihinde başlamak üzere grev kararı alınmıştır. Grev kararı açıklaması alınmasında başlıca nedenleri çalışanlarımızın asgari ücret düzeyinde çalıştırılmaları ve sosyal yardımlarda hiçbir iyileştirme yapılmamasıdır. Toplu iş sözleşmesi görüşmelerinde işveren tarafından taleplerimiz karşılık bulmamış, çalışanların ücretlerinde ve sosyal haklarında iyileştirme yapılmamıştır. Dolayısıyla sendikamız ve tüm LSG Chefs çalışan üyelerimiz bugün saat 8 itibariyle birlik ve beraberlik içerisinde grev uygulamasını başlatmıştır. Tekgıda İş Sendikası olarak bizler çalışanlarımızın hak ve hukukunu korumak için sonuna kadar mücadele edeceğimizi tüm kamuoyuna bildiriyoruz. Bu grev kararımız Tekgıda İş Sendikası ve LSG Sky Chefs çalışanlarımıza hayırlı ve uğurlu olmasını diliyoruz. Saygılarımızla.
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. Söke söke alırız. Grev hakkımız, söke söke alırız. Grev hakkımız, söke söke alırız.
İşçiyiz,
haklıyız, kazanacağız. Tamam. Tamam herhalde.
Türk İş'imize bağlı Tüm İş Sendikası'nın ve Hava İş Sendikası şube başkanlarımızla birlikte burada LSY çalışanlarının 2 Ağustos'ta yapmış oldukları, başlatmış oldukları bu greve katkı vermek amacıyla Türk İş adına il temsilcisi olarak burada bulunmaktayım. Şundan emin olsunlar ki bu grev bir başlangıç, bu grevin devamı mutlaka gelecektir. Türkiye'de 7 ilde bu grev eş zamanlı olarak şu anda devam ediyor. Burada çalışan arkadaşlarımızın onurlu mücadelesini insanca yaşam için vermiş oldukları bu mücadeleyi Türk İş camiası olarak katkı vermek adına buradayız. Bunun devamı gelecektir. Buradaki arkadaşlarımıza bu grevi başlatan, bu kararı alan sendikayı ve bu greve katkı veren ve bu grevde Gerçekten onurlu mücadelesi için burada bulunan tüm işçi arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Siz değerli basın mensuplarında ilgi gösterdiğiniz için, bunu kamuoyunda gösterip kamuoyu desteği alabilmemiz için de sizlere çok teşekkür ediyorum. Siz değerli emekçiler olmasanız bu Ankara'nın ücra köşesinde yapılan bu grevi biz kesinlikle kimseye duyuramayacağımızı biliyoruz. Sizlerin sayesinde Türkiye genelinde bu yapılan grevi duyurmak amacıyla buraya geldiniz. Bu işçiler adına, sendikamız adına da teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Türk İş Ankara İl Temsilcisi olarak ben üstlenmiş durumdayım. Bu konuyla ilgili diğer sendikalara haber verme, ulaşma, birlikte olmayı da ben organize etmiş oluyorum. Türk İş İl Temsilcisi, Ankara İl Temsilcisi olaraktan Türk İş tarafından verilen bu görevi başarıyla yaptığımız sanıyorum. Çünkü nerede bir eylem varsa biz oradayız. İşçi arkadaşlarımıza katkı vermek için de canla başla çalışıyoruz. Türk İş gerçekten bu konuda Türk İş Başkanlar Kurulu'nun almış olduğu kararla bu görevi bana verdi. Ben de bu görevi layıkıyla yerine getirmeye çalışıyorum.
İsminiz, soy isminiz efendim?
İsmim Halil İbrahim Alpoğlu. Aynı zamanda Türk Metal
Temsilcisiyim. Burada arkadaşlarla beraber onurlu, gururlu ve hakkımızı arayan bir mücadele yapmak için hep beraber bir araya geldik. Bizim istediklerimiz şirketimizden çok fazla bir şey değil. İstediğimiz kendi ekonomik şartlarda hayatımızı düzenleyecek ve çoluğumuzu çocuğumuzu geçindirecek ufak bir zam. Ama bunu vermek istemeyen yöneticiler ve dış sermayenin güçleri bize engel oluyor. Onun için gerekli savunmamızı ve gerekli grev hakkımızı kullanarak iş yeri olarak greve çıkmış bulunuyoruz. Ve siz basın değerli arkadaşlarımıza da teşekkür ederiz. Bütün arkadaşlarım adına da grevimiz hayırlı olsun.
İsveç görevindeyim. Burada hiç kimse dilenmiyor, hakkını istiyor. Yıllarca çalışan arkadaşlar var. Çok cüzi miktarlarda çalışıyorlar. Kimse fazlasını istemiyor. Biz hakkımızı istiyoruz. İnşallah da alacağız. Hakkımız da hayırlısı olsun. Sizlere de teşekkür ediyoruz.